Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayım. Başlıktan da anladığınız gibi bugün bedavadan R P kazanmayı göstereceğim size. Peki nasıl kazanacaksınız? Google'a veya aşağıda açıklamaya bırakırım linkini. Zen Gaming yazıyorsunuz. Böyle bir site çıkar zaten karşınıza direkt. Buradan e-mailinizi, nickinizi ve şifrenizi yazıp kaydolursunuz. Benim ben açtım daha önceden. Hatta altı yedi maçta attım. Şöyle benim olduğu için gireyim. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi karşınıza. Peki burada nasıl R P kazanacağız? Nasıl yani hesabımıza aktaracağız R P'yi? Şurada şöyle yıldız işareti var. Buna giriyoruz. Yani burada serverına göre R P çeşitleri var. Mesela nasıl desem E U West. Burada altı bin şeye altına üç bin iki yüz elli R P. T R serverını bulalım. Şöyle evet dört yüz R P var. sekiz yüz altına da dört yüz R P arkadaşlar. Peki nasıl kazanacağız bu altını? Şöyle şurada play butonu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada C S G O, Dota ve Overwatch var. Yani biz buradan LoL'ü seçiyoruz. Çünkü LoL'de kazanacağız. Play'e tıklıyoruz. Bu bir dakika geriye saymaya başlar. Bu dakika içinde evet buldu arkadaşlarını. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir copy yazar. Bu kopyaya böyle tıklıyoruz veya sağ tık kopyala yapıyoruz. Buradan oyuna giriyoruz. Oynaya tıklıyoruz. Şu sağda turnuva işareti var. Turnuva kodu giriyor. Buraya C T L V yapıyoruz. Katıl diyoruz. Şimdi o karşımızdaki adamın gelmesini bekliyoruz. Size şöyle bir avantaj vereyim. Her zaman odaya ilk siz girerseniz sağ tarafa geçin. Evet arkadaşlar, arkadaş da geldi. Oyunu başlatıyoruz. Şöyle evet. Şimdi yasaklamalar olacak. İki takım da üç kere üç tane hero yasaklayacak. Arkadaşlar o sağ tarafa geçtiğiniz zaman en son şampiyonu siz seçersiniz. Yani onun counter'ını alabilirsiniz. Bir de şöyle bir avantaj vereyim size. O P G G var arkadaşlar. Şöyle giriyoruz ona. Yani bu biraz hilekarlık oluyor tabi. Arkadaşın nicki Krem, bir dakika, Kren Ren Ips böyle. Burada arkadaşın main'ine bakacağız. Ona göre yasaklama yapacağız tabii ki de. Cassiopeia adam son Cassiopeia gayet de güzel oynamış. Şöyle yasaklayalım. Şampiyonlarına bir bakalım. Öyle fazla bir oynadığı şampiyon yok. Shen yasaklayabiliriz. Yani en fazla Shen oynamış. Arkadaş bu arada tek çiftte Silver. Estek'te de Silver ikiymiş. Galiba o da şu anda bakıyor. Bir yazamadım.
Yani ilk o seçeceğine göre counter'ını alabiliriz. Şampiyonlardan. Bir de Kha'Zix banlayalım aynen. Adam Kha'Zix de güzel oynuyor benziyor. K D aslına bakınca. Ne banladı? Z. Yani o da bakmış son oyunlarıma. Şöyle K'yı da banlayalım. Ne alacak bakalım. Yani onu aldığı karaktere göre biz de Google'dan bakıp counter'ını alabiliriz. Bu siteye artık bakmamıza gerek kalmadı. Darius aldı. Darius counter. Şöyle giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı. Zed, Jax, Teemo, Kayle. Ben ne al alabilirim bu aralarından? Fiora alayım. Yani Fiora güzel olur. Burada kötü gösteriyor da Jax olabilir aynen. Jax alayım ben en iyisi. Spelllerimizi iyi. Darius'a zırh delme girelim. Tamam, böyle iyidir. Evet. Evet arkadaşlar, V S kazanan kişiye site direkt on. Yani on altın veriyor. Arka, karşınızdaki adamla anlaşıp ilk kanına veya yüz farmına bir şeyine, bir kanına, yani ilk kan oluyor o da. <laughs> Anlaşıp oynayabilirsiniz. Yani ilk kan döküldüğü an surrender, kim hangi takım yenilirse surrender'a basıyor. Tıklıyor. Ondan dolayı da yani kaybetmiş oluyorsunuz. Kaybederseniz basacaksınız tabii ki. Eğer karşınızdaki adamı yendiniz ama adam basmadı diyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Adam oyun sonunu report edin. Yani siteden kalıcı olarak banlanacaktır. Belki oyundan da banlanabilir yani. Ondan sonra arkadaşlar kazandığınız zaman on altın geliyor size. Bu on altınları her gün boş boş normal oyun atacak, atacağınıza bir maç beş dakika sürse günde on maç atın. elli dakika eder. on maçın hepsi kazansa yüz altın. Yani dört yüz R P'de sekiz yüz altın gibi bir şeydi. Bu yüzden bu siteyi tavsiye ederim size. Yani ben yedi kez falan oynadım. altmış altınım var. Aynen. Şöyle arkadaşlar, şu anda oyun başlayacak. Güzel. Exhaust'ta Ignite girmiş. Biz de aynı şekilde. Yani pingimiz normal. Biraz F P S düşüyor tabi oyundayken. Şuradan karşınızdaki kişiyle konuşabilirsiniz. Mesela böyle. Bu arada arkadaşlar oyun başlayana kadar videomun hoşunuza gittiyse veya işinize yarayacaksa beğenip görüşlerinizi yorum atmayı unutmayın. Evet, başladı oyun. İlk item şunları başlıyoruz. Şöyle bir de uzun kılıç, tamam. İyi oyunlar.
Şuradaki ota pusalım. İlerideki oyun kasıyor olabilir arkadaşlar. F P S'ten dolayı kusuruma bakmayın. Yani videoda böyle oluyor. Şurada duralım. Mutlaka gelecektir buraya. Biraz da oyunun sesini kısalım. Yani farmlar geldiğinde veya normal gelecektir buraya. Jax'e öyle fazla oynamadım. beşler önceki sezonu, altıncı sezonda bayağı oynardım. Bu sezon ara verdim biraz. Bu arada video işinize yar-, yaradıysa yorum atmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Şu anda arkadaş farmlara gidecek. Ben de o anda şöyle girebilirim. Yani Darius'a öyle girmenize gerek yok. Benim gibi böyle hıyar gibi. Tabi ölürsünüz. Yani arkadaşlar böyle kısaca göstereyim size. Yani böyle kazan diyelim. V P yazıp şuradan alt tab Surrender'a tıklıyorsunuz. Şu anda arkadaşlar hiçbir altın falan kaybetmiyorsunuz. Yani böyle alt F dört çekebilirsiniz oyun sonunda. Close diyoruz. Yani maçı kaybettik. Şimdi arkadaşlar şu yıldıza gelelim. altmış altınım var benim. Yani bu altmış altında her an tabii şimdi bir şey alamam. Şöyle dört yüz R P'ye bakalım. Nerede dört yüz R P? Bir bulamadım. Neyse arkadaşlar. Heh, burada gördüm. sekiz yüz altın diyor. Ben altı maç atmışım. altı yüz altın kazanmışım. Güzel bence. Gayet güzel. Şöyle işte. Ee, mesela kaç maç alırsınız? Aynen seksen maç mı? Evet, seksen maç alırsanız dört yüz R P sahibi olur, oluyorsunuz. Hani videomun burada sonuna geldim. Umarım işinize yaramıştır video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
I know that it's